Hepinize bu ikinci bölümden selam arkadaşlar. Şimdi Çağdaş'la birlikte bu yeni köy evimize tekrar gidiyoruz.
Yuva. Yuvaya gidiyoruz.
Yuvaya gidiyoruz. Şimdi römorkun arkasında da bir sürprizimiz var. Biraz sonra izleyince göreceksiniz. Onu da aldık götürüyoruz gene. Sürekli römorkla bir şeyler taşıyoruz zaten. Taşımak zorundayız. Şimdi bir de Ali abi gelecek. Ali abi de videoya katarız şimdi onu. Onunla sabah bir orada ilk kahvaltımızı yapacağız. Bir çay demleyeceğiz. Hadi şimdi oraya gidiyoruz. Oradan videoya devam edelim. Evet dostlar, şimdi köyümüze geldik. Bir önceki bölümden neler yapmışız hemen çok kısaca anlatalım. Ondan sonra da bu bölümdeki yapım aşamalarına geçelim. Şurada gördüğünüz lambalar, onları hallettik. Şöyle arka tarafı alayım ben. Gördüğünüz gibi şuradan. Şimdi Çağdaş çay demliyor. Buraları biliyorsunuz boyasını yapmıştık zaten. Şimdi çay demleyeceğiz. Ali abi gelecek şimdi. Ondan sonra çay simit yapacağız. Şuradan gördüğünüz gibi şunları daha tam şey yapmadık. Onları değiştireceğiz. Buranın ışıklandırmalarını falan yaptık. Şuralarda. Çünkü hava kararınca akşamları da çalışalım dedik. Gördüğünüz gibi duvarlar beyaza boyandı. Şöyle temizce. Ondan sonra şu, biz gene geri dönüşümü seviyoruz bu çıkma malzemeler. Şurada daha önce bir evden çıkmış duşakabin. O duşakabini tertemiz yapıp buraya yapacağız. Ölçüsü de uyuyor. Birkaç tadilat gerekiyor. Onları yapacağız. Hadi bakalım şimdi Ali abi gelir, biz çayımızı içeriz. O zaman da Ali abi geldiği zaman da videomuzu çekeriz. Bu arada bayağı bir yağmur yağıyor. Burada yağmurlar hiç dinmiyor. Geceden beri hiç durmadan yağmur yağmaya devam etti. Dışarıdaki işlemleri o yüzden yapamıyoruz. Şimdi yağmur varken içerideki işlemleri yapalım diye bu şekilde yapıyoruz. Bir yandan da dışarıda inşaat işlerimiz falan oluyor. Hatta buradan sonra bir haftalık bir işimiz var. Orada eve biraz ara vereceğiz. O işimizi yapmamız lazım. Çünkü tabii ki bir yandan da para kazanmamız gerekiyor. Onlarla ilgili video anlatacağım zaten. Neler yapıyoruz, ne yapıyoruz, biz kimiz. Onlarla ilgili de video çekeceğiz. Ondan sonra videolara devam edeceğiz. Hadi bakalım. Devam edelim şimdi. Ali abi de geldi şimdi. Büyük karavana dönüşecek arabasını koydu buraya. Bunun da karavan dönüşüm işleri var. Haydi bakalım.
Evet. Ali abi hoş geldin. Ali abi bize simit getirdi.
Ne var ne yok?
Vallahi iyidir abi, gel.
İlk misafiriniz ben miyim?
Gel. Ve şimdilik öyle oldu abi. Çayımızı hazırladık. Hadi bakalım.
Nereye? Buraya mı oturdu?
Ha abi şuraya oturalım. So- soğuk dersen içeriye geçeriz abi.
Aşçı başı. Aşçı kim?
Aşçı mı? Abi sen ne yaptın ya? Hadi bakalım biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Vay Çağdaş Usta. Yumurtamız da hazır. Çayımızı demledik. Haydi şimdi gidelim dışarıda güzel bir kahvaltı yapalım. Getiriyor mu? Hadi biz hazırlıyoruz o zaman orayı. Hop. Hadi abi. Simit almış bize. Oo bak börek de almış ya. Haydi bakalım. Burada çaylarımız var. Zeytinle peynir de var. Ali abi harca sana simit aldı yani. Bakın tabağımıza, bu tencerenin kapağı. Şimdilik, şimdilik böyle idare ediyoruz.
Yok mu? Getirdim tabak ya.
Getirdin mi abi?
Temiz onlar bak hepsi.
Tamam. Tabaklar gelmiş ya Çağdaş.
Çağdaş o şeyin içinde küçük kaseler var bak. Zeytin meytin koyar.
Vay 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 vay. Çok büyük ya. Şunu ikiye bölsene Çağdaş.
Aa, iyi lan. Daha böyle
Eyvallah abi, kesene bereket vallahi. İlk kahvaltımız oldu.
çok güzel ya.
Huzurlu bir yer değil mi?
Allah'a da yakın.
<laughs> Camimiz var burada.
Ya,
En güzel abi sabah erken kalkmak. Sen kaçta kalkıyorsun?
sabah ezandan uyanıyorum.
Sizin orada hemen cam, cami var.
Hı?
Ya burada hemen burada cami olunca hemen ezan ezana odaklanınca hemen kalkıyorsun.
Yapacak bir iş bulursan sabah çok verimli geçiyor.
Tabii kendini şartlarsan evet.
Sabahtan öğlene kadar çok verimli geçiyor abi ya.
Evet. İnsan
Miskin gibi uyursan olmuyor abi. Hiçbir şey olmuyor. Evet dostlar, şimdi bizim ilk Ali abinin dediği gibi ilk beyaz eşyamıza indireceğiz bakalım. Sürprizimiz buydu. Şimdi bunu bir taşıyalım içeriye. Kamerada Ali abi bize yardım ediyor. Evet.
Tabii arkadaşlar biz burada hep ikinci el eşyalar kullanıyoruz. Bu da ikinci el bir çamaşır makinesi. En önemli şeylerden bir tanesi çamaşır makinesiydi. Gerçi alırken bulaşık makinesi de vardı da bizim bulaşık makinesiyle çok işimiz yok. Bu da ağır. Ben şunu şuradan indireyim Çağdaş. Ver bakalım. Burayı bana ver. Aha.
Tamam, gel.
Hadi gel Ali abi bizle. Bunu bir yerine yerleştirelim. Ha, bunun ücretini de söyleyelim. Bunun ücreti iki bin T L. Gene de araştırmanız lazım. Çalışır durumda olması lazım. Tabii çok yüksek fiyat verenler de var. Sıfıra yakın ikinci eller de oluyor. Evet.
Zaten hazırdı.
Şimdi bunu çekeriz. Altını temizleriz. Getirsene Ali abi. Yaklaştırsana. Burada zaten çamaşır makinesi, çamaşır makinesinin yerleri hazır, gideri ve musluğu. Şimdi onların bağlantısı yapacağız. Şu yeri bir temizleyelim. Ondan sonra hallederiz. Evet, çamaşır makinemiz de hazır. Hadi kapatabilirsin. Evet, makine çalışıyor. Açık mı? Kitleme yaptı.
Şimdi çalıştırdık işte.
Tamam, bir boş çalıştırıyoruz. Ne yapacaktık Ali abi? Sirke mi koyacaktık? Evet. Tabii suyu açmayınca.
İçindekini akıyor gibi ya.
Evet. Şeyini, giderini taktın mı? Tamam.
Şurası katlanmış. Şunu açın şöyle.
Evet. Evet, makinemiz çalışıyor. Şimdi deneme yapıyoruz.
Burada kat.
Aldığın zaman mutlaka deneyin. İkinci elde olsa. Gerçi aldığımız kişi bir şey olursa getirebilirsiniz demişti. Bir sıkıntı olursa geri götürürüz.
Alman var ya.
Çalışmaya devam ediyoruz. Tabii gördüğünüz gibi boyalı kıyafetlerimizi giyerek. Çağla şimdi şu camları temizliyor. Camları çünkü sonradan sürpriz bir boya yapacağız. Bunları ve dışarıyı. Şimdi camların kenarlarını siliyor. Makinemizi denedik. Makinede sıkıntı yok. Çok güzel çalışıyor. Ondan sonra şimdi elektrik işleri falan var. Şimdi şurada lavabonun kenarı var. Şimdi lavabonun kenarına bir ışık hattı çekeceğiz. Şu dışarıları yaptık. Şimdi Çağdaş böyle camların kenarlarını siliyor.
Biz devam ediyoruz çalışmaya. Bu ikinci bölümde neler yapıyoruz göreceksiniz. Zaten beyazladığını gördünüz. Şöyle göstereyim. Duvarlar bembeyaz oldu. Şimdi camlar da temizleniyor. Onda da sıkıntı yok. Şimdi şurada dışarıdan bir yatak geldi. Bu da ikinci el alt baza. Onları falan kuracağız. Daha işimiz çok. Burada sürekli çalışacağız. Devam. Şimdi bu tezgahı da buraya kurduk. Burada da birkaç kesim falan yapıyoruz. İçeride işler falan olduğu zaman. Tabii bu tezgah falan atölye yapılınca tezgah atölyeye geçecek. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Haydi bakalım, ben şuradan oradaki elektrik hatlarına girişiyorum. Hadi devam. Evet, ateşimizi, ilk ateşimizi yaktık bu ocakta. Oo, dışarıda odunlarımız vardı, kurutmuştuk. Şimdi şunun üstüne bir saç. Ha Ali abi? Bir böyle yufka gibi. Sacın üstünde eskiden yufka ekmek yapılırdı.
Saç kavurma.
Saç kavurma da yapılır. Her şeyi yaparsın burada ya.
Saçı
Altında şey var da saca yap. Yaparız gene. Şu kendi şeyi var. Üçgen, üçgen de var, buluruz. Oo, burada bir çay molası verelim şimdi. Çalışıyoruz. Sehpayı getirin ha. Şimdi benim yaptığım işlemlerden şu anahtarların yerleri. Şuradaki ışığı yakamamıştık. Şimdi onu çözüyorum. Burada sigorta kutusu var. Şimdi onun üstünde kapatacağız. Şuradan çözeceğim ben şimdi bunları. Hadi bakalım şimdi çay molası. Oo, şu ateşin güzelliğine bak. Dostlar, bir yandan işimiz gücümüz var. Onlarla uğraşıyoruz. Yaptığımız işler var. Tadilat işi. Burada bir yaylada köye bir tadilatımız var. Onu yapıyoruz. Hatta oradan da video atabilirim. Yaptığımız işle ilgili. Bir yandan da boşluk zamanlarda böyle eşya taşıyoruz. Şimdi römorku yine doldurduk. Bunları içeri artık yerleştireceğiz. Bayağı eşyalar vardı. Bugün değil de yarın da inşallah yatakları getireceğiz. Şimdi onların videosunu atalım. İkinci bölümümüz bu şekilde olsun. İkinci bölümde şimdi taşıma işleri. Hadi biz devam ediyoruz. Siz de izlemeye devam edin.
Bizim köy hayatında da böyle işte koyunlar geçiyor. Çobanın neredeymiş acaba? Şöyle bir koyunları çekeyim dedim ya.
Ya çek.
Nasılsın, iyisin?
İyi dalaş olsun her zaman.
Senin isim ne?
Cengiz.
Cengiz. Biz de şuradayız ya.
Hı hı.
Şuraya geldik işte.
İyi ya.
Buraya tadilat yapıyoruz işte. Kalırsak kalacağız. Bunlar senin ha?
Benim benim.
He. Güzel ya. Dur şunları birazcık çekeyim ya. Bayağı şey var. Kuzum var herhalde. Ha? Bu sene hepsi iyi olmuş. Nerede senin şey? Ahır falan? Ne taraf? Öyle mi? Evet dostlar, Cengiz'i de uğurladık. Burada hayvan hayvana da bakıyor. Hem de belediyede çalışıyormuş. Bu arada mikrofonu almadım. Rüzgar da var arkadaşlar. Ses biraz bozuk gelirse belki düzeltmeye <laughs> çalışırız. Şimdi biz devam edelim. Cengiz'le tanıştık. O da aşağıda oturuyormuş zaten. Komşumuz oldu. Ya önemli olan böyle komşuluklar. İnşallah onları da becereceğiz. Bakalım. Şimdi bizim içeride işlerimiz var. Çekiyoruz ara sıra videoları. Şimdi onları yapalım. Haydi. Dostlar şimdi bir çay molası verdik. Çağla çay getiriyor. Şuradaki gördüğünüz bir sera naylonu. Biz bunu aldık. Şimdilik geçici olarak odaların tavan, tabanına bunu sereceğiz. Bu fikri verenlerden birisi de Erkan abi. Teşekkür ediyoruz ona. Dostlar şimdi aldığımız sera naylonu bunu kesiyoruz şimdi ölçüye göre. Ben şöyle tutayım. Kaçmış?
dört altmış abi.
Tamam, dört altmış. O yüzden fazla çıktı. Tamam. Şimdi nereden kesiyoruz bunu?
seksen seksen üzeri bir kırktan
Aha. Çek abi. Şimdi ölçümüzü, kesme ölçümüzü şu seramikleri ölçüp oraya ölçümüzü çiziyoruz kalemle. Ondan sonra da keserken seramiğin ortasından kesiyoruz. Yani seramiğin derz arası bizim master'ımız oluyor.
üç metre yapalım.
Tamam. O zaman bir buçuk bir buçuk alalım mı? İki tane. Burası yetmiyor çünkü ha. Biraz daha çek. Az daha çek. Buraya yeter bir buçuk. Bir on beş şuradaydı zaten.
Bir buçuk yeter. Üç metre kesin mi? Versene metreyi bana. Bakayım üç metre burası kaç? Burada tahtalar olmasa yüz elli yetiyor yetiyor. Tam şurası. Ben yüz elliyi şuradan çizeyim. Tamam. Heh. Tamam. Bu da öbür odanınki. Şimdi son eşyalarımızı da taşıdık. Yatakları yerimize yerleştirdik. Bu akşam ilk defa yatacağız. Şöyle devam edeyim bak. Bakın şimdi. Çağdaş burada yatacak. Öyle karar verdik.
Ben de şuraya geçiyorum. Yatağa yerleştirdik. Şimdi üstüm pis. Atlamayayım. Şimdilik bu yerle ilgili naylonu serdik. Alttan rutubeti kestik. Zaten artık yağmurlar da yok. Sonra kışa yakın altına bir şey yapacağız. Şimdilik bu kadar. Tabii bir dolabımız yok. Şuraya bir dolap. Eşyalar, çantalar da. Artık yavaş yavaş olacak bunlar. Şimdi bir yandan semaverde çayımızı demliyoruz. Şimdi de ne yapıyoruz? Şuradaki halıları, şu iki tane halıyı yıkamaya çalışacağız. Hadi bakalım şurada bir size hızlandırılmış bir video yapalım. Bakalım halı nasıl yıkanıyormuş. Dostlar hepinize günaydın. Dün ilk defa konaklamamızı yaptık köy evimizde. Çağdaş'la birlikte şurada çamaşırlarımız var. Sürekli yıkama yapıyoruz şimdi. Halılarımızı dün yıkadık. Şöyle kısaca hemen hızlıca göstereyim. Şimdi şurası bu şekilde böyle yerleştik. Şurası da benim odam. Şöyle biraz dağınıktır. Şimdi çamaşır makinesiyle bütün kirli kıyafetleri yıkıyoruz. Tabii bu taraf bizim salon, şimdi malzeme odası oldu. Atölye kısmı sonraya kalacak. Evet, bu bölümümüzde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde yeni farklı şeyler yapacağız inşallah. Orada görüşeceğiz. Haydi kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere.